Yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Biz zaten attık gruba. Şimdi arkadaşlar bu videoyu niye çekiyorum? En azından e, ücretsiz koçluğumuza başlamadan önce ne yapmamız gerekiyor? Elimizde nelerin olması lazım? Ve biz hangi yöntemleri izleyeceğiz? Onları detaylı bir açıklayacağız. Kaynak önerisi, hoca önerisi vereceğiz. Ee, soru çözerken hangi mantıkla ilerlemeliyiz? Deneme çözerken nelere dikkat etmeliyiz? Bunları vereceğiz arkadaşlar. Bu yayını da e, YouTube'a atarım. Başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi beş ayda K P S S'den doksan üstü alma yöntemi, program ve yöntemi dedik arkadaşlar. Şimdi amacımız, hedefimiz doksan üstü almak. Çok zor değil arkadaşlar. Önce bir kendinize inanmanız lazım. Bunun için inanç lazım arkadaşlar. Hani siz bu işi yapabilecek misiniz, yapamayacak mısınız? Eğer buna ilk başta inanmıyorsanız zaten ilerleyemezsiniz. Bir önce kendimize inanacağız. Biz bu işi yapacağız diyeceğiz. Şimdi hedefimiz beş ayda K P S S'yi bitirip daha sonra arkadaşlar üzerine giderek üzerine eklemek. Şimdi arkadaşlar öncelikle programımızın olması gerek. Yoksa bize yazın, size atalım arkadaşlar. Program olmadan K P S S'ye hazırlanmaz. Bodoslama girilmez arkadaşlar. Programınız yoksa yorum kısmında belirtiniz, size gönderelim arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde gönderiyoruz. Zaten kemik kitlede olanları programı attık arkadaşlar. Çıkarabilirsiniz ama kişi kendi programını çıkarabilir. Herkes kendini çok iyi tanır arkadaşlar. Kaç saat çalışacağını, neye çalışacağını, nasıl zaman ayıracağını, günlük planlamayı nasıl yapacağını kişi kendisi bilir. Biz size ya da konuları iyi bir hocadan dinlemek arkadaşlar. Burası çok önemli. Şu an ses geliyor değil mi arkadaşlar? Tamam. Konuları iyi bir hocadan dinlememiz lazım arkadaşlar. Ve not tutabiliyorsak kendimiz not tutalım. Eğer not tutmak zor geliyorsa arkadaşlar video ders notları var. Oradan hoca anlatınca direkt takip etmemiz lazım. Birebir takip etmezsek olmaz arkadaşlar. Şimdi hocam iyi bir hocadan konuyu dinledikten sonra kesinlikle o konunun sorularını çözmemiz lazım. Bir soru bankasından arkadaşlar o konuyla ilgili soruları çözmemiz lazım. <clears throat> Şöyle düşünün.
Çıkabilirsiniz Ferhan Hocam. Şöyle düşün arkadaşlar. Mesela İslamiyet öncesi Türk tarihini dinlediniz arkadaşlar. Konu bitti. Videoyu izlediniz. Hemen çözümlü bir soru bankasından çözmeniz gerekiyor. Ne için? Pekiştirmek için arkadaşlar. Bir soru bankasını bitirmeniz lazım. Yani beş test varsa beş testi bitirin. Hani on test varsa belki çok olur ama beş altı test çözmeniz lazım arkadaşlar. Sonra diğer konuya geçip tekrardan videoyu dinleyip video bittikten sonra sorusunu çözebilirsiniz. Ama mutlaka çözün. Hocam işte asıl yöntem bu. Soru bankasını arkadaşlar çözemediğiniz soruları büyük yuvarlak içine almalısınız. Ve cevabını işaretlemeyin arkadaşlar. Doğru cevabı işaretlemeyin. Çünkü o soru bankası bittikten sonra, yani böyle bir ayda mı bitirdiniz? Bir aydan sonra arkadaşlar başa dönün. Ve sadece yuvarlak içine aldığınız sorulara bakın arkadaşlar. Çözebildiyseniz bir şeyler öğrendiniz demektir. Bakın bu çok önemli arkadaşlar. Çok uyguladığım bir yöntem. Çözemediğim soruyu sor- öğreniyorum. Cevabına bakıyorum, öğreniyorum. Ama cevabını işaretlemiyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? Büyük bir yuvarlak içine arıyorum. O kitabımda bekliyor. Kitap bittikten sonra tekrar başa dönüyorum. Sayfaları çeviriyorum. Büyük yuvarlağı gördüğüm zaman tekrardan çözmeye çalışıyorum. Çözdüm mü? Demek ki ben bu kitaptan bir şeyler öğrendim demektir. Mantığımız bu yolda inecek arkadaşlar. Denemelerde de aynı yöntemi uygulayacağız. Deneme çözmeye başlayınca kesinlikle hangi konuları yapamadığınızı bir yere not alın. Arkadaşlar deneme çözmenin mantığı da bu zaten. Hangi konuları çözemiyorsanız o konuları not almanız lazım. Mesela matematik çalıştınız, mutlak değer konusunda soruyu çözemediniz. Bir yere yazın arkadaşlar. Denemenin ön kapağına da yazabilirsiniz. Mutlak değer çözülemedi. Arkadaşlar ilk başta sürekli böyle ilerlememiz lazım. Önce bir kendimizi tanımamız lazım. Bir çerçevemizi çizmemiz lazım. Biz neleri yapabiliyoruz, neleri yapamıyoruz. Bir görmemiz lazım arkadaşlar. Çözümlü denemeler çözmeye özen göstereceğiz. Yapamadığımız soruları yine büyük bir yuvarlak içine alacağız. Çözdüğümüz denemeleri kesinlikle atmayacağız. Çözdüğümüz denemeleri daha sonra arkadaşlar bir ay sonra tekrar baştan bakacağız hepsine. Yuvarlak içine aldığımız soruları tekrar baştan çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Cevaplarını yanına işaretlemeyin yuvarlak içine alınca. Bu yöntem çok önemli arkadaşlar. Çünkü bir denemenin bir soru bankasının size kattığı şey budur. Çözemediğiniz soruları öğrenebilme. Zaten çözdüğünüz soruları biliyorsunuz arkadaşlar. O size bir şey katmıyor. Çözemediğiniz soruları yuvarlak içine alıp daha sonra baktığınızda çözebiliyorsanız o zaman size bir şey katmıştır demektir.
ÖSYM'nin soru tarzına yakın kaynakları bulup çözmek arkadaşlar. Çok önemli bir şey. ÖSYM'nin soru tarzına yakın kaynakları bulup çözmek. Her soru bankası, her e, kitap çözülmez arkadaşlar. Hangisi ÖSYM'ye yakınsa, hangisi size bir şeyler katıyorsa onları çözmeye, onları bulmaya özen gösterin. Özellikle arkadaşlar K P S S, ALES, D G S geçmiş sınav sorularını mutlaka ama mutlaka çözeceksiniz. Özellikle son beş yılın arkadaşlar K P S S, ALES, D G S soruları, Türkçe matematik kötü olanlar ya da ilerleştirme, e, ilerletmek isteyenler ALES ve D G S'yi çözecekler arkadaşlar. Artık sınavda eski yöntem sorular çıkmıyor. Sayısal mantık üzerine çıkıyor arkadaşlar. Sorular uzun oluyor. Yani bir soru çözerken artık sayısal mantık üzerine gidiyor. E, problemler eskisi gibi basit olmuyor arkadaşlar. Bunları da öğrenme, kaynak alma yerimiz ALES ve D G S'nin geçmiş sınav soruları olabilir. Buna da özen gösterin arkadaşlar. Yani elimizde olması gerekenler elimizde olması gerekenler arkadaşlar K P S S, ALES, D G S geçmiş soruları. Şurada kalsın. K P S S, ALES, D G S geçmiş sorular arkadaşlar. Daha önce çıkmış sorular. iki arkadaşlar, en az iki, en fazla beş soru bankası seti. Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, vatandaşlık arkadaşlar. Mutlaka çözümlü soru bankası olması lazım. Çözümlü soru bankası olmasa arkadaşlar bence almayın. Çünkü ben hep çözümlü soru bankasından çalıştım. Böyle de yapacağım arkadaşlar. Çözümlü soru bankasından çalışmanız lazım. Ondan sonra arkadaşlar hangi hocayı dinliyorsanız onun video video defteri vardır arkadaşlar. Mesela İSEM, ondan sonra benim hocam, web hocam. Ee, bunlar hep video e, defteri çıkarmış arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Başka elimizde bulunması gerekenler çalışma planımız arkadaşlar. Mutlaka önümüzde olması lazım ve oradan çalışmaya başlamamız lazım. Bir düzene kendimizi koymamız lazım. Arkadaşlar bunları elimizde bulunacağız. Tekrar ediyorum arkadaşlar. bir. Çalışma planımız. iki. En az iki soru bankası çözümlü arkadaşlar. üç. K P S S, ALES, D G S geçmiş sınav soruları en az beş yıllık. dört. Video ders notları arkadaşlar. Videodan izlediğiniz hocanın ders notları. Mutlaka o dersi anlatırken takip etmeniz lazım arkadaşlar. Ve beş. Türkiye geneli sınavlar arkadaşlar. Kaynakların yaptığı, derslerin yaptığı Türkiye geneli sınavları, deneme sınavlarını bulmak.